Ayder Yaylası'na geldim. Buralarda Ayder. İşte budur. Ayder'e gelirseniz benim geldiğim yerlere en azından gelin, fazlasında gidebilirsiniz. Ayder. Burada da birkaç tane daha yayla evi var işte. Şelale Dağ Evleri. Ayder diye binilen yerin sonunda. Buralarda Ayder. Hani bir heykel vardı ya. Oradan geriye dönmeyin. Devam edin. Bu manzaraları görürsünüz. Mescidin oradan yani geriye dönmeyin. Devam edin, o zaman bu manzaraları görürsünüz siz de. Bence de görün. Ha, millet buna mı biniyor? Bununla bir şey taşıyorlardır bakın. Ayder Avasor Dağ Evi. Doruk Butik Otel. Çok güzel buralar. Elizan Dağ Evleri. Bakın yeri çok güzel. Aa, yukarıda hareket ediyor. Gösterdim ya şimdi size bir şey. O hareket ediyordu. Ne taşıyorlarsa. Şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Allah Allah. Bismillah. Bakın orada da oturma yerleri de var. Çok güzel burası. Manzarayı arkamızda bırakarak ilerleyelim mi? Hadi bakalım. Buralar da güzel zaten. Şimdi biraz bilgi alalım. Evet, burası da içerisi 3 kişi 500 liraya kalınıyormuş. Fiyat normal. Sabah kahvaltısı var, akşam yemeği yok.
İşte böyle. Buradaki fiyatlar böyle. Akşam yemeğinin olmaması iyi değil. Ama en azından paket isteniliyordur herhalde. Onu sormadım. 500 liraya 3 kişi kahvaltı dahil kalabiliyorsunuz. Özetle. Burası Ayder Yaylası. Geziyoruz inşallah. Ayder Yaylası'na geldim. Oo. Derin mescidi. Yol bozulunca döneriz zaten. Diyeyim, manzarayı buldum. Ama sen misin buldum diye bak şimdi kapanacak. Sisler bir var bir yok. Gayet de hızlılar. Benden senden hızlılar. Yukarıda bir şey yok diyenlere bakmayın. Asıl manzara burada. Yoldaki şelalelerden bir tanesi. Yağmurun yağması sıradan.